Evet Berk'cim, biz e, daha önce sana bağlandık.
Evet Öykü Hanım.
Ama e, konuyla ilgili daha da aydınlatıcı bir şekilde taraflar bir araya gelsinler ve konuşsunlar dedik.
Şey
Dolayısıyla hani yüzleşme yapalım. E, Oğuzhan'la ilgili söylediğin, açıkladığın bir şey vardı ki bunu da Mert söyledi bize. Mert dedi ki Berk'i çağırırım, gelir, gelsin kendisi anlatsın. Birebir söylediklerini anlatsın. Hatta daha da anlatacakları vardı. Ben e, yapma dedim ve durdurdum dedi. Burada söyleyeceklerin varsa bizimle paylaşırsan çok sevinirim.
Öykü Hanım zaten
Yani en azından Dilara bunu ister diye düşünüyorum.
Tabii ki evet, dinlemek isterim.
ben normalde de böyle bir şey söylemezdim. Şayet Oğuzhan'ın bana karşı yaptığı bir yanlış oldu. Telefonda ben konferanstayken o zaman eski biriyle tanıma yolundayken beni kötüleyen bir insan olduğunu duydum o zaman.
Hmm.
Dedi soğuk bir insan, sana karşı ilgi göstermiyor filan bilmem ne. Ben de o benim hakkımda beni böyle kötülür, kötülerken dedim ben ona yine patlatmayacağım dedim buradan çıkmadan önce.
Hı hı.
Yine arkadaşlara filan söylemiştim. Ondan sonra olay büyüdü.
Hı.
Madem dedi sana zaten böyle senin hakkında konuştu, sen yine onun yüzüne vurmadın. Sen de söyleyebilirsin dedi. Ben de sen Yeliz'le konuşurken ben de o an konferanstaydım.
Konferansta kimle konuşmuşum? Aha.
Hatta sen o gün Dilara'ya taç maç almıştın.
Aha.
O gün de ben de duyuyordum zaten aldıklarını filan.
Aa, o aramadı.
Tamam, ben soğuk biri değil, yani sen aranız uyuşmuyor dedim yani, elektriğini tutmadı dedim. Soğuk biri tarzı derken donuk falan seni kötüleyecek bir şey
Neyse konu o değil. Tamam, konu o değil. Sizin hesaplaşmanız
Yok yok senin
söylemedim yani orada.
değil konu.
ben duydum o anda söylediklerini.
Berk cevap, sorum o değil. Devam et.
Ondan sonra eee Rümeysa'nın ona yazdığını söyledi bana.
Hmm.
Ondan sonra konuşma oluyor muydu?
Dilara'ya anlat, bana anlatma yani.
Konuşma oluyor muydu bilmiyorum. Hatta sana da söyledim. Konuşuyorlar mı? Hak, emin ol gerçekten ona göre hareket et dedim. Ben bilmiyorum dedim. Aynı şekilde bu şey. Sana da söyledim yani boşu boşuna da hakkına girmeyelim dedim.
Evet, söylemiştim.
Demek ki konuşuyorlarmış ki sevgililermiş ki iyi bir şey yapmışız. Kötü bir şey de yapmamışız. Aşığım dediğine göre yani kötü bir şey olmamış.
Yani şöyle, e, Rümeysa ile ilgili ben tam olarak <clears throat> söylediğini şurada bir yerde bulacağım. Oğuzhan Rümeysa ile beraber olmak istiyorum demiş. E, Dilara ile de Dilhan için birlikteymiş.
Yok öyle demedi.
Hı.
Ee, şey dedi. Rümeysa ile içeride olurum ama dedi. Dilhan grubumuz var dedi. O yok olur gibisinden söyledi.
Aynı şey.
Öyle bir şey oldu yani.
Ben sana Rümeysa ile Berke görüntülü konuşuyor akşam dedim. Hatırlıyor musun? Akşam Berke ile görüntülü konuşuyor. Rümeysa aslında içeride donuk biri değil.
Bunu nerede söyledi?
İçerideki gibi değil.
Evet dedi. Bunları da dedi. Bunları da dedi.
İçerideki gibi değil dedim. Dilhan'la beraber, ben Dilara ile Dilhan'la beraber işin olsam öyle bir şey... Tamam bak yanlış anlıyor olabilirsin eyvallah. Belki farklı anlamışsındır. Ben Dilara ile zaten Dilhan için beraber olsam Öykü Hanım bunun süregelen geçmişte bir meselelerimiz var. Eğer Dilhan için beraber olsam neden ben bu kıza sürekli iyi davranmak yerine Ee, sürekli bir şeyler bulmak diyorlar bunu ama ayrılayım, ayrılmayı bahane bunlar için mi gerçekten?
İşte yarın bir gün ortaya çıktığında bu bahaneyi verebilmen için. Evet.
Bu kadar zeki bir insan değilim, kusura bakma. Bunları düşünmem yani, ilişkide özellikle.
Aa.
Ben neden o zaman senden Dilhan için berabersem altmışıncı altmış beşinci bölümlerde Dilhan o zamanlar varlığını gösterdiği zamanlara neden ilişkimizi bitirmek isteyeyim?
Yani şu an bize Rümeysa için bunları yapmışsın gibi geliyor mesela. İşte e, bu çağrışım.
Efendim?
Yani Rümeysa'nın gözü önünde belki de aşk yaşamak istemediğin için zehir ettin ilişkiyi olabilir. Yani biz artık bunlarla bile bağdaştırıyoruz.
Evet. Ya ben zaten direkt bunu düşünüyorum.
Bunlarla bile bağdaştırılabilecek bir e, nokta şu anda.
Buse bunlarla birlikte bağdaş yani bizim
Hayır, bir de
Bak şöyle Oğuzhan,
Dilara ile
şöyle de bir durum var.
bir dakika.
ilişkimizi sen bilmiyor musun?
Devam bir saniye. Aynı anda konuşmayın.
Sen sen şahitsin Dilara ile
Şöyle şimdi
Oğuzhan bir saniye.
olan ilişkimize.
kafan bir saniye.
Bir dinler misiniz başka bir şey? Bu arada sen asla ve asla Rümeysa ile böyle bir şey yaşamadığını, yaşamayacağını falan söylerken bunlar ortaya çıktı.
Bir dakika Öykü. Heh.
Ve dolayısıyla biz ber, aa bu, bu, bu konuşuluyordu da biz niye bunu daha önce duymadık diye Dilara dedi ki sen de biliyormuşsun bak Mert söyledi niye bunu daha önce söylemiyorsun dedik. Senin galada öğrendik biz bunu.
Zaten herkes herkes biliyordu Öykü Hanım bunu.
Biz bunu galada, ben galada öğrendim yani.
Emin olmadan kimse
Ya Öykü Hanım hatta
Kimse de söylemek istememiş bugüne kadar
söylemek istemedi herhalde.
İşte evet.
Dilara üzülmesin diye. Hani bir şey yaşanıyor, bu biz bozan biz
Burada o gün ses
Bir de Emin
olmayalım demişler.
kayıtlarında bile mesela çıkmışken herkes biliyordu. O yüzden sesini çıkarmadı kimse ki emin olmadığı için çıkarmadı.
Ben galada öğrendim bu böyle bir şey konuşulduğunu.
Ben Rümeysa ile ben Rümeysa ile zaten arada konuştuğumuz zaten toplantıdan önce Yeliz'de konuştuk biz.
Ara değil ama bak başka bir şey. Sen Dilara ile
Ne zamandan bahsediyorsunuz?
Öyle bir şey yok Öykü Hanım.
beraberken bunlar konuşuluyor.
Hayır.
Ben kabul etmiyorum.
Öyle bir şey yok değil. Ya bu insanlar bir şey, bir iddiada bulunuyor.
Dilara ile beraberken
Size cevap verin diye buradayız.
Ben bunu kabul etmiyorum.
kendisi de söylüyor Öykü Hanım zaten.
Tamam.
Dilara ile beraberken biz zaten Berke ile Rüm, o zamanlar Aynur hani bir ilişki içerisindeydi. Zaten Rümeysa ile alakalı konuşuyordu.
Peki Mert'ciğim ben çok hakim değilim.
O zamanlar zaten Berke bunu söyledim.
Sana bırakıyorum.
O zamanlar Berke de kabul ediyor.
Ben çok ben galada öğrendim arkadaşlar.
Ama ben söylüyorum.
Sen söylüyorsun. Mert de bir
Hı hı.
şimdi bu konuşma Berk buradayken geçtiğine göre o süre zarfında
konunun bu tarafını anlatsın.
Bu konuşma tam ne zaman oldu biliyor musun?
siz zaten ses
Biz, siz ikiniz kavga etmiştiniz, biz Yeliz'le kavga etmiştik.
araya...
O günün bir sonraki günü oldu.
yani doksan üç doksan ikinci bölümler, anladın mı?
Aa.
O bölümlerden bahsediyoruz. Yani bu bölüm şey değil. Yani Berk'in elenmeden beş altı gün öncesinden olan bir şey. Çünkü sebebini de söyleyeyim. Öykü Hanım yine size değineceğim. Onun için söylüyorum. Burada sizin tartışmanız olurken Berk'i, Berk'le biz burada otururken e, Berk dedi ki şimdi patlatacağım.
Hı hı.
Öykü Hanım da direkt dedi ki Berk bir şey söylemek istiyor musun hatırlarsanız. Ben o zaman direkt Berk'in bacağını sıktım hayır diye. Tut diye. Çünkü daha öncesinden Berk bunu bildiği için Dilara'ya anlattı. Biz dedi ki bizim söylememiz doğru değil, Dilara patlatsın bunu. Dilara söylesin.
Ben yine de onu o zaman hayatımda
Dilara'nın da aklından çıkmış demek ki ki bunlar
Tamam
olan kişiye söyledim.
patlamadı.
benim Rümeysa ile bir görüntü... Madem Dilara ile ilişkim var.
Yine patlatmadım yani.
Görüntülü değil bak. O an sen...
Yok konuşuyorsun diyor ya.
E,
Madem Dilara ile bir ilişkim var. Ben konuştuğum arkada mesela Rümeysa ile konuşuyorum. Bunu daha tanımadım. Daha ne kadar tanıyorum. Belki de belki bunu söyleyeceğim.
heh, bunu da açıklayayım. Bunu da açıklayayım. Berk'in bana bunu söyleme sebebi de Mert bana böyle böyle, böyle bir şey söyledi. Acaba dedi Berk'in söylediği birebir şeyi söylüyorum. Benim patlatmamı mı istedi? Çünkü Berk'le Oğuzhan ne alaka samimiyette bunu bana söyledi deyip de içeride acaba benim patlatıp buradan mı bir şey çıkartmak için söylemiş diye bana söyledi.
Tamam Berk sen yanlış anlamış olamaz mısın kardeşim?
Vallahi bana o an sinirliydin, öfkeliydin.
Hı hı.
Sadece dediğin şey olay bu. Ben dedi Zaten o ara kavgalı olduğumuz için hepimiz. Dedi ben dedi Rümeysa da dün gece bana yazdı dedi. En kötü dedi o var dedi, onunla olurum dedi.
Rümeysa ile akşam görüntü...
Ben yazmadım. Öyle bir şey kesinlikle kabul etmiyorum.
Rümeysa ile biz zaten o zamanlar hiçbir bağlantımız yok.
Sen o zaman sinirli olduğun için yanlış cümle kullandın. Ben yüzde yüz eminim senin dediğin cümle.
Hayır, Berke ile zaten Berke ile konuşmadan bir bağlantımız yok. Berke ile Rümeysa konuşuyor. Bizim benim Rümeysa ile hiçbir bağlantım yok o zamanlar.
Sizin orada konferanslardan falan da alakası yok yani.
Yok yok.
Berk başka bir şey söylüyor.
Aha.
Dilara ile kavga ettikten sonra senin söylediğin şeyleri söylüyor. Sen onu ona bağlıyorsun. O aynı şey değil bahsettiğiniz.
Yok, burada iddia edilen ben Rümeysa ile doksan ikinci doksan üçüncü bölümde konuşuluyorum iddia ediliyor.
Rümeysa ile konuşuyorsun falan. Hayır öyle.
Onun açıklamasını yapıyorum.
Hayır, senin ağzınla söylediğin şey bu. Yani aslında zaten Rümeysa sana yaz, yazıyormuş. Sen de en kötü onunla olurum diyor. Bak şu anda ağzından çıkanı duyuyoruz yani. Seninle konferansta işte Berke ile konuştum ben konuşuyorum zannetmiş değil mesele. Konu o değil. Bak Mert bir daha anlatıyor. Siz Dilara ile kavga edip sıcağı sıcağına söylediğim bir şey.
Sen o an Dilara'ya sinirinden yalan konuşmuş da olabilirsin ama ben yüzde yüz eminim.
Rümeysa ile konuşuyormuş derken Rümeysa ile
Rümeysa bana mesaj attı dedim.
Rümeysa sana mesaj at dedim.
Asla öyle bir şey olmadı.
Sana.
Bana.
Evet.
Rümeysa ile Kırmızı Oda'dan bahsetmiş olamaz mıyım?
Yok.
Kırmızı Oda'ya çağırmıştı, ben istemedim o zamanlar, öyle bir şey olsa olur muydu
Yok. Dün gece mesaj attı dedim.
Ama Kaan da senle birlikteyken mesaj atıyormuş.
muhabbeti o geçmiş olamaz mı? Olamaz mı yani bu? Ya ben de çünkü öyle bir şey yok
Mesaj falan atmadım ben Dilara. Benim
Ben
arkadaşlar.
ağzımdan çıkmayan bir şey.
demiyorum. Aa.
Gidip yanındaki insana bunu söyle.
Tamam, böyle bir şey yok zaten.
Ben öyle bir şey yapmadım.
Bak Berke de yalan söylüyor demiyorum bu arada.
Ben söylememişim bunu.
Berk sen de yanlış anlamış olabilirsin.
Ne benim üstümden döndürüyorsunuz her şeyi ya?
Çünkü burada mesela geçenlerde görüntülü bağlandığın zamanlarda ben yoktum. Orada şey demişsin herhalde, işte akşam görüntülü konuşuyorlardı falan demişim ben sana. Mesela şimdi soruyorum, şimdi öyle bir şey demedin diyorsun bana.
Görün, görüntülü konuşma gibi bir şey demedim ben.
Yok onun ondan hiç haberi yok.
Hayır, o zamanlar.
Benim haberim yok onlardan.
Sen başka yanlış anlıyorsun.
Yok mesela Dilara da geçen dedi ya, Murat bana birisi dedi dedi, ben akşam görüntü, Beyza dedi Beyza. Akşam gala günü. Akşam görüntülü konuşuyorlarmış, belki Yeliz'e söylemiş falan filan.
Hayır o değil, o konu o değil. Sen onu kendi kendine.
E şu an mesela ona bakarsan Beyza, Berk niye öyle bir şey söylemiyor?
Konu o değil Oğuzhan.
İşte ben bunlardan
Sen kendi
Ne alaka
bahsediyorum.
kendine bu başka bir şey söylüyorsun.
ya? Çok farklı bir konu.
Alakası yok. Onu unut bir kenara koy.
Çok farklı.
Kimse oradan senin Rümeysa ile konuştuğunu iddiasını sen, sen yanlış anlayıp bunu bu açıklama olarak bunu söyledin.
Oğuzhan şu an sorgulanan ne biliyor musun?
Yani konu o değil. Burada
Sorgulanan şu an senin söylediğin, kulisteki söylediğin şey ve o süre zarfında Dilara ile beraber olman, Rümeysa'nın da Kaan'la beraber olma dönemi ve şu anda sorulduğu zaman da sizin bunu hani karşı hayır olmadı demeniz.
ha ve galaya kadar galaya kadar hiç kim hiçbiri söylemedi. Ben de bilmiyorum. Ben de galada öğrendim. Sen Rümeysa'nın elini tutup çıktıktan sonra Öykü Hanım biz zaten biliyorduklar başladı. Nereden biliyordun? Nasıl bir niye söylemedinizlerden yola çıkarak e, Mert söylemek zorunda kaldı.
Ben kaç kere kızdım Dilara'ya, şahittir.
Sonra döndü Dilara niye söylemedin Berk'in bunu söylediğini?
Dilara beni yine anlamadı. Hatta bir kritikte Dilara'ya ben dedim ki kızım sen niye anlatmıyorsun? Bana dedi ki siz anlamıyorsunuz beni. Dedim bak başka konu var. Anlatmıyorsun dedim.
Dedi ki hayır siz beni anlamıyorsunuz. Orada bile anlamadı Dilara beni.
Evin içerisinde ben bunu öğrenmedim bu arada.
Dilara da o sırada, Dilara da o sırada
Tamam,
Dışı aradan sonra
işte
dışarıda öğrendiğin için.
öğrendim.
sizin zaten görüştüğünüzü ispat etmek için işte yok geldin gelmedin kanıt derdinde o esnada. Gala,
Ya tabii ki de o
Aynen.
galaya kadar olan kısımda
yüzden sustum ben.
Tamam yani senin söylediğin şey, senin söylediğin şey ben doksan iki doksan üç bölümler civarında arada kulise sana ben
öyle bir derdi vardı.
İşte kavga ettiğiniz zaman burada sana dedi ya sen
Rümeysa'yla ha,
Ha sıcağı
bir şeyler
Rümeysa'yla
sıcağına bunu söylemişsin.
olmuş.
konuşuyoruz mu demişim ben sana.
Yok, Rümeysa dün gece bana yazdı, istesem olurum onunla dedim.
Ben asla öyle bir şey söylemedim.
Asla öyle bir şey demedim.
Ben kabul etmiyorum. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum.
Ben de asla kabul etmiyorum. Böyle bir şey asla. Benim orada sana söylediğim şey ben Rümeysa ile Berke Aynur, Aynur sayesinde, Aynur sebebiyle görüntülü konuşuyorlar. Ben de misafir oluyorum.
Konu o değil Oğuzhan. Yani
Orada bunu konuştum ama Öykü Hanım, Berk'le.
Onu söylediğini zaten iddia ediyor, diyor, kabul ediyor.
doksan iki Sen doksan iki gün kimle beraberdin?
Onları da söyledim diyor.
Tamam onu söyledim.
Ama onun yanında bir de bu cümleyi kullandın diyor.
Hayır kullanmadım.
Zaten reddetmiyor ki senin anlattığın şeyi.
Yanlış anlaş yanlış anlamışsındır Berk, öyle bir şey kullanmadım.
Anlatmış zaten görüntülü konuşmayı.
Benim ben söylediğim şeyleri çok net hatırlıyorum. Bunu söyledim, ardından da biz kavga ediyoruz, ayrılıyoruz. Hatta Berk de söyledi, o günün bir öncesinde kavga ettik. Dilara ile yoğun bir şekilde, yoğun bir kavga.
Yine kavgayı sen kendi kendine çıkardın.
Dilhan, biz kavga ediyoruz. Dilhancılar bizden ekstra daha fazla üzülüyor.
Ben bu cümleyi, bunları zaten, bunları zaten, bunları zaten söylemezdim.
Gibisinden konuştum. Yazışıyoruz, yazışıyoruz, asla konuşmadım Berk.
Öyle bir insan da değilim.
Tamam bak yanlış anlamış da olabilirsin.
Sen benim, sen benim hakkımda konuştuğun için ben bunları söylüyorum.
Ben yazılım... Asla. Berk'e şahit.
Yanlış, yanlış konuşsam bu halı sahada beni patlatmışsın diye cümle kullanmazsın.
Berke, biz seninle evde konuşurken ben Rümeysa her gün beraberiz. Yazışıyor muyduk?
Ben her gün Rümeysa ile telefonda konuşmuşumdur Öykü Hanım.
Ne?
Yemin olsun ki hiç bir kere laf attıklarına şahit olmadım. Ama şöyle bir durum var.
Güzel bir şey söyle.
O kavganın olduğu günle alakalı ben daha önce de bir şey söylemiştim. O kavga oldu, biz araya girdik. Araya değil yani normal. Çekim bitti.
Hı.
Ertesi gün yine geleceğiz. İşte o sırada yemekhaneye gittik. Kavga ettiklerinde Dilara çok kötüydü. O günün sabahı da e, Oğuzhan asansörden inerken bana dedi ki, yemin olsun hiçbir yalansız konuşuyorum şu anda. E, galiba programdan sonra da Dilara ile sevgili olmak istiyorum galiba tarzında bir cümle kullandı bana.
Ne zaman bunu sana söyledi?
Ben sana geldim söyledim ya yemekhanenin önünde.
Galiba da değil. O gün işte, o günü, bu, bu iddia edilen günün günün
Hayır,
O kavga
sabahı
e,
edilen gün söyledi bana bunu.
galiba bile demedim. Benim orada dedim ki ben dedim
en son tartışmamızdan sonra mı söyledi?
Tatlım ben sana geldim yemekhanenin orada dedim ya Oğuzhan bak böyle böyle söyledi.
programdan sonra Dilara ile olacağım dedim. Dilara bunu bilmiyor dedim. Olmak istiyorum dedim.
Evet.
Seviyorsan gidin konuşun hatta dedim sana. Sen gittin sonra erkekler kulisine geldin görüştünüz.
Aradan sonra konuştuk. Aradayken hani siz son bölümlere doğru konuş demiştim.
Aradan önceydi bunlar. Aradan önce. Burada kavga etti. Takım elbise vardı Oğuzhan çıkardı falan
Ha, anladım anladım.
O bölümdeydi.
filan.
Sen onu ondan önce söylemiştin bana.
Ha işte yani ben bildiğim ne varsa Dilara'ya
Evet, evet.
Tamam sonra devam.
söylemiştim.
<clears throat> Yine bir başka kavgada diyelim o zaman.
İşte on...
Aynı kavga değil demek ki.
Başka bir kavgada bu olmuştu ama söylediğim gibi Oğuzhan'ın söylediği şey de benim hiç bir kere bile hani ben ona zaten müsaade etmezdim o pozisyonda Öykü Hanım.
Berk, Berk Oğuzhan'a sinirlendin ve böyle bir ya bunu gittin Mert'e mi söyledin?
Ben yine yapmayacaktım.
Evet.
O diğer kişi söyledim, kimseye söyleme dedim. Bak bu sana böyle böyle yaptı. Ben arkadaşımı kollayacağım. Ben, ben yine söyleme dedim. Yemin ettirdim. Gitmiş o gece aramış.
O gece değil ya, birkaç gün sonra.
Ee, Dilara'yı veya birkaç gün sonra
Kim,
Yeliz aradı, sana
mı aramış,
kim bu?
söyledi. Peki sen
Kim bu yani?
Yeliz aramış.
Mert'e zaten söylemiştin bunu.
Ben yine söylemedim seni. Hiçbir şekilde yemin ettirdim hatta.
Ben ilk gece biliyordum, o akşam beraberdik zaten biz.
Ama sen dedi böyle bir şey var duydum emin misin dedi.
Ben dedim ki yani istersen dedim git söyle.
O gün de ben alkollüydüm, evet dedim. Biliyorum dedim ama yemin ettirdim yine aynı şekilde.
Tamam, tamam. Ben zaten orada dediklerini net bir şekilde hatırlıyorum. Konuşuyoruz asla demedim ki konuşmuyoruz. Zaten Berke'yle akşam her gün görüntülü konuşuyorlar. Biz o zaman madem kulak misafiri olurdum.
Tamam peki Berk,
Ha bu çocuk da mı yalan söylüyor Öykü Hanım?
müdahale olmadan bir daha bir söyler misin ne konuştuğunu söyle. Ee, ayrıca devamında da bazı şeyler söylemiş galiba. Yani Dilara'ya yazık kıza söyleyin.
O gitmeden önce hani yapıma söylendiği zaman bize söylediği şey.
Ha, yani bunu bir
Hani Dilara üzüldüğü, üzülmesin diye, bir kadın üzülmesini istemediğim için en azından siz söylersiniz gibisinden söylemişti. O e, Yeliz muhabbetten çünkü ben onu katmadım bilerek. Çünkü eski muhabbet. Yeliz Berk muhabbeti diye benim konum değil çünkü onun konusu.
anladım peki. Dilara'ya bir daha söyle ne duyduysan. Dilara sen de cevabını ver. Varsa soracağım bir şey sor.
Dediğim gibi onları duydum. Doğru, yalan, gerçek. Gerçek ki şu an belli olduğun gibi kareyi görüyorsun.
Yüzleşme bitsin.
Yapacak bir şey yok yani. Hakkında hayırlısı olsun kardeşim.
Aynen, ben de inanıyorum dediklerine.
Kesinlikle öyle bir şey ben kabul etmiyorum.
Gerçek kanıt var. İşte kabul etmedikleri için ben hiçbir
Yazma gibi bir durum yok.
Sen konuştuğumuzu yani gerçek kabul ediyorsun.
şey söylemek istemiyorum.
Yanlış algıladığını kabul etmiyorsun değil mi?
Ne gibi?
Yok, gerçek.
Yani tamam sana yani ben Rümeysa ile konuştuk dediğimi şu anda
Ben denilen cümlelere yüzde yüz eminim. Rümeysa bana
Konuştuk
yüzde yüz eminsin.
mesaj attı dedi.
demiyor bak.
Konuştuğunuzu
Yüzde yüz eminim.
Rümeysa bana mesaj
demiyor.
Eminsin.
atmış demiş.
Mesaj atmış dedi bana. Bana mesaj attı Rümeysa dedi.
Ben kesinlikle yazmadım, öyle bir şey kabul etmiyorum. Yani ben yokum konuda, benim ağzımdan çıkan bir şey yok. Kim doğru kim yanlış şu an bilemiyorum yani. Çünkü orada bulunmamıştım ama ben o, öyle bir cümleyi kabul etmiyorum. Öyle bir mesaj atma ya da olmak isteme gibi bir durum kesinlikle olmadı o dönemlerde. Konuşmadım yani. Ben olayı şu şekilde biliyordum. Ee, işte aynı bu şekilde biz Berke'yle görüntülü konuşuyoruz. Yanda duymuş işte bu kız içeride donuk, normalde öyle değilmiş falan. Ben bu kadarına hakimdim konunun. Bu da bu şekilde gerçekten. Ben gerçekten Berke, Aynur, Eda biz konuşuyorduk e, görüntülü. Ben Berke'yle konuşuyordum, muhatap olmadım onunla yani.
Sen de bunu duydun, mesaj attın. Bir ışık gördün.
Mesaj falan atmadım Dilara, ne anlatıyorsun ya?
Ya mesaj falan yok ortada. Ne anlatıyorsunuz ya?
Kafanızda kuruyorsunuz bir şeyler.
Ya bakın ben böyle konuşulduğu zaman bak
Kabul
Sen de
kardeşim sen de yanlış anlıyor
etmiyorum.
kuruyorsun Rümeysa
Kabul
olabilirsin.
kafanda bir şeyler. Senin kurduğun gibi
etmiyorum.
Ben ne söylediğine
Eyvallah sıkıntı yok.
şeyler işte.
yüzde yüz eminim.
Tamam.
Sen de kuruyorsun ya.
Tamam anlıyor olabilirsin. Ben şu anda ben şu anda o zaman farklı bir şeyler algılatmaya çalışıyorsunuz anlarım, anladın mı?
Sen yanlış, yalan iftira, sinirinden yalan bir şey söylemiş olabilirsin, bilemiyorum. Ama ben duyduğumdan eminim.
Hani ben de bunu sorgularım yani. Benim orada Rümeysa'nın ne bir şeyle ne bir bağlantım var. Berke evimde aynı evde bir ay boyunca kaldık. Rümeysa'yla bir kere yanımda konuşuyorlarsa madem dahil olurdum.
Kardeşim bağlantın olmasa, bağlantın olmasa gelip de aradan sonra gelip buraya aşığım sevgilim diyemez.
Madem o kadar yaz... Olay, olaylar farklı. O olayları da bilip bilmeden konuşma.
Niye bir anda değil?
Yani olaya bir hakim olman lazım ilk önce.
Tamam kardeşim, hayırlısı olsun o zaman.
Anladın mı?
Biz olayın hepsine hakimiz.
Buradaki on beş bölümdür olayları bilmiyorsun sen.
Belki bir düşünüyoruz zaten. Program yok, o da şey olsa aynı düşünürdü. Hepsine hakim olsa.
Ben program başladığım zaman hoşlandığımı ifade ettim arkadaşlar kaç kere size.
Hoşlanıyorum demedin, aşığım dedin direkt ya.
Tamam sonrasında aşık oldum. Bu kadar basit. Bunu kim?
Maşallah bir haftada da kimsenin varamadığı temasa vardınız, samimiyete vardınız.
Bir hafta aşık
E sen kendine
Öpmekten,
oldum çünkü.
bak.
koklamaktan alamıyorsunuz
Aşık oldum çünkü.
Kendine bak. Evet
birbirinizi.
İstediğini ya.
o pis bakışların.
Yani yüz bölüm nefret ettiğini, asla olmayacağını söylediğin adamla
Sen niye geri duruyorsun ya? Ben anlamadım ya. Ne var?
Bir şey yok mu?
nasılsa yüz beşinci bölümde el ele kol kola, yani hiç temastan da ayrılmıyorsunuz
Ben mi geri duruyorum?
İşte demek ki büyük
Seni ilgilendirmez.
maşallah.
konuşmayacakmışsın.
Aynen.
Aynen, beni
Büyük konuşmamak Gerekiyor.
Ama ilk önce Sen kendine bak ilk önce.
Evet, büyük konuşmamak gerekiyor.
Anladın mı?
Bana öyle pis pis bana, pis pis bakıyorsun.
ya. bence benim bence benim inadıma öpme. Bence benim inadıma öpme. Benim inadıma sarılma gerçekten içinden gelirse.
Bakışların çok iğrenç. Benim, benim içimden gelmedi hiçbir şey yapmam.
İçin, senin de iftiraların iğrenç.
Ben sen değilim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu evdeki artık en büyük düşmanım sensin.
Sen çok iftiracısın.
Sana bir şey seni zemzemle yıkasalar.
Sen bana düşman olsan ne yazar? Seni görmüyorum. Seni görmüyorum ki ben.
Beni görmüyorsun. Beni görmüyorsun.
Yoksun.
Nasıl uyduruyorsun kafandan olmayan şeylere?
Her saniye pis pis bakışlar atıyorsun bana.
Ya bana iftira atan sensin ya.
İğrençsin ya. İçine bir şey kaçmış gibi şu bakışlarına bir bak ya.
Senin içine ne kaçtığı belli de neyse konuşmak istemiyorum.
Çok tiksinsin sen.
Aynen sensin öyle.
Pis pis bakıyorsun.
Sen muhatap olma boş
Beyza tamam.
İğrençsin.
ver.
Efendim Murat.
Sen muhatap olma.
Her saniye gözü üstünde yani.
Biliyorum, farkındayım.
Kötü bir göz.
E benim inadıma öpüşme o zaman.
Muhatap olma.
<laughs> E benim eski sevgilim, benim eski
Laflarına dikkat et ya. Ne
Tamam.
sevgilim değil ya.
Beyza tamam, müsaade et.
saçmalıyorsun?
Senin
Murat bir şey söyleyecek, evet.
Oğuzhan diyor ya işte hani Berk'e ben öyle bir şey söylemedim. Rümeysa tarafından mesaj gelmedi diye. Peki şuna ne diyorsun? Berk bir de ikinci kelimesi şeydi. Dilhan grubunu kaybetmek istemiyorum.
Kaybetmeyi tutuluyoruz diyor.
Hı hı.
Ha, tutuluyoruz. Buna ne diyorsun?
Tutuluyoruz. Ben zaten söyledim, az önce de söyledim ya Murat.
Tutulduğun için zaten aslında sen bu kızı kullandın ya.
Dilhan dağılır demek Dilhan'ı kaybetmek istemiyorum.
Ama az önce söyledim ya.
Ne?
Ben burada Dilhan falan biz kavga etmişiz zaten. O günden önce kavga etmedik mi? O günden bir gün önce.
O günün bir önceki, önceki gün, evet.
Ha, kavga ettik. Biz kavga ediyoruz, bu şekilde kavga ediyoruz. Dilhan fanlamı bizim üstlerimize on kat daha fazla üzülüyor. Yani bu anlamda söyledim ben. Yok ya Dilhan fanlamı için beraberim demedim.
Ya fandomları düşündüğün kadar Dilara'yı düşünseydi böyle kıvamda olmazdınız. Zaten fandomları daha çok sevdiğin için zaten böyle oldu.
Fandomu düşünseydim ben Dilara'dan ayrılmazdım iki üç kere, anladın mı Murat?
Ne?
Ayrı, ayrılmazdım yani.
Ayrılmamak için uğraşmadım.
İlişkimi devam ettirirdim. Araya geldiğimde de elli bölüm kadar devam ettirir, işimi yoluma bakardım.
İşte onu ben
O yüzden
Fandom derdim olsaydı.
fırsat vermedim.
zaten son...
Ya Dilara ayrılmadı mı?
Yakaladım seni.
Yani sen de geldiğine devam etmeyi düşündüğünü de söyledin yani devam ederdin.
E Dilara ayrılmadım derken ondan önce de sana geleyim mi konuşalım, konuları konuşalım dedi ve görüş, görüşseydik barışacaktık zaten.
Ama bak karış, gene karıştırıyorsun, gene karıştırıyorsun.
Bir şey diyeceğim.
Gene sütlü kahve.
Şuna da gelelim.
Hayır öyle bir şey yok.
Dilara'dan ben ayrıldım Öykü Hanım.
Aa.
Bunu ilk önce söyleyeyim.
Tamam sen ayrıldın.
Ben çok şey
Dilara'dan ben ayrıldım.
Tamam.
Bana küfür ettiği için ben telefonu kapattım.
kaybettim.
O bak orada bak sana geleyim mi dediği şeyde seninle ilgili çok çirkin bir iddia vardı.
Bir ay yazmadım zaten.
Onunla ilgili de çirkin bir iddia vardı. Sonuçta biz, siz birbirinizle sosyal medyada her ne yaşadınız biz o zaman berabersiniz diye biliyorduk, bilmiyorduk biz. Benim gördüğüm birbirinize destek olmak adına fanların da desteğiyle siz bir şeyler paylaştınız. O sırada konuşalım bu konuları diye de sana yazalım. Ya bunu bana çok aşık da kapıma geldi süründüğü imasıyla söyleme artık, tamam mı? Bu, bu, bu çıksın bu arada. Hani beni geldi kapımda falan gibi böyle bir şey yapmayın. Sonuçta ayrılmışsınız madem, ondan sonra olan bir şey. Olağanüstü bir durum. Bununla ilgili yapmış.
Düzeltiyorum. Ben onu savunduğum zaman sosyal medyada bir magazin tarafından savunduğum zaman bu konuyu halletmek için sana gelmemi ister misin dedi.
Ha. Tam karşılıklı olarak bunu yaptınız. Ha.
Ben de madem hani madem Dilhan için beraberim ya, gelsin dedim de en azından orada bir hani bir şekilde barışırız ederiz, devam ederiz.
E senle takipleşme olayını gördüm ya.
Ben neden hayır gerek yok gelme deme diyorum mesela, hani madem Dilhan için beraberim ben.
Niye diyorum?
E
Gerek
Ay eve gel, şimdi ben de diyorum ki eve gel, onu da şey Galata'da sordum sana, cevabı
niye aradan iki gün geçince evine gidiyorsun?
Ya Beyza yüz elli kere aynı soruları neden soruyorsun?
alamadım.
Bunların cevaplarını vermedim mi ben zaten?
Çünkü hiç cevaplarını hiçbiri tatmin etmiyor, hiçbiri gerçekçi değil.
Daha dün söyledim bunun cevabını ben sana.
Hepsini bir gün farklı
Tatmin etmiyorsa
Onu
sıkıyorsun, bir gün farklı
inanmazsın.
tatmin etme gibi bir
sıkıyorsun.
Bak bir şey diyeceğim.
amacın yok zaten.
Tatmin etmiyorsa inanmazsın. Hiç geçersin yoluna bakarsın.
Hayır, hepsi aynı da değil, anladın mı?
Ben bunun cevaplarını neden elli kere vermek zorundayım?
Ezberin de kötü Oğuzhan.
Ben bunu anlamıyorum.
Ezberin kötü. Biraz daha çalışman lazım.
Ya ez... Benim ezberim kötü olsa ben hafız olmazdım.
Kötü, kötü arka...
Sen onu bir geç.
Var mı sorusu olan? Dilara'cığım.
yok.
Konuş.
Ben muhatap olmak istemiyorum kendisi.
Söylemek istediğim bir şey var. Yani şöyle de bir durum var. <clears throat> Muhatap olmak istemiyorsun da burada bu konu konuşulurken tepkini veriyorsun. Tepkini, tepkinin sebeplerini de açıklaman gerekir artık. Yani biz sana bir şey demiyoruz. Bir tepki gösteriyorsun. Neyin tepkisi? Canın mı yanıyor? Hala duyguların mı var?
Hiçbir şekilde duygularım yok.
Hı.
Ama tek düşündüğüm
Kendini tutamayıp bu gösterdiğin öfkeyi biz ne diye tanımlayalım? Yani Dilara şunu hissediyor da o yüzden bunları yapıyor diye bize bir, bir şey ver yani.
yani ilişkim
Açıklama ver.
ilişkim boyunca kandırıldığımı hissediyorum ki zaten öyle.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bu öfkem sadece bu. Yani hissettiğimden hiçbir şekilde duygularım olduğundan değil.
Hı hı. Beraber görmek sana nasıl hissettiriyor?
Tamam haklısın ya mesela.
Hiç umurumda bile rezilliklerine bakıyorum.
Kendisi kendisi haklı olduğunu düşünüyor yani.
Bakarken de diyorum ki ay Allah
Gerçekten ben onu aldattım veya
Sen kendi
kahretsin.
dışarıda.
Ben nasıl böyle bir adamla vakit geçirdim?
rezilliklerine bak bence.
Nasıl yan yana durdum oturdum düşün ya.
Aynen. Tabii. Tamam. Aynen.
O kadar iğrençsiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. İlk ortak yönümüz, tek ortak yönümüz bu oldu bu zamana kadar.
Ya sen neyi düşünüyorsun? Sen neyi düşünüyorsun sen? Seni adam ettim burada adam.
Adam mı ettin?
Seni adam ettim burada.
Ben mi seni adam ettim?
Sen, sen burada mağaradan çıkmış, affedersin hayvan gibiydin.
Kadın ettim, sen mi beni adam ettin? Mağaradan çıkmış.
Seni insan yaptım ben.
Estağfurullah, böyle şeyler konuşmayın. Düzgün. Bir işte, ya işte anladın mı?
İşte buradan anlıyorsunuz. Ben neler çektiğimi arkadaşlar bu kelimelerinden
Yani bu
Hak ediyor Öykü Hanım ama.
anlıyorsunuz. Saygıya dair hiçbir gram saygısı yok bu kadının. Ben bununla geçirdim bu kadar.
Senin gibi adamın, adama niye saygı duyayım ben?
yani senin de
Anladın mı?
Sen bana duy- saygı duydun mu?
eksik kalır tarafın yoktu ilişki içerisinde.
Saygıyı geçtim. Saygıdan da ekstra hakarete, nefrete.
İlişkine saygı duydun mu sen?
Tamam ben seninle iletişime geçmiyorum. Ben Öykü Hanım'la konuşuyorum. Bana karşı hiçbir şekilde yorum yapma. Hiçbir şekilde iletişime geçme.
Dilara'cığım sakin konuşursan biz konuşmak zorunda kalmayız yani.
Ben şunu sorgularım o zaman Öykü Hanım. Madem bana karşı işte kendini çok haklı görüyorsun. Madem aldattı diyorsun benim hakkımda. Madem bunları söylüyorsun.
Ya Öykü Hanım dün aklıma şey geliyor.
Neden gelip de ben burada Rümeysa ile beraberken gelip pasta fırlatıyorsun? Çok haklısın çünkü niye böyle bir şey yapıyorsun mesela?
Tamam bir saniye.
Ben de bunu sorgularım.
Haklıyım evet bak kendin söylüyorsun.
Hı. <laughs>
Mesela iliş kaç geçen burada e, dün Buse'yle hesapladık kaç aydır buradayız diye dört ay.
Hı hı.
Dört ay içerisinde böyle yavaş yavaş böyle anılar geliyor gözümün önünde. Galada geçen şey demişti kaç ay önce. Dilhanlar ölmez şekil değiştirir. Mesela o aklıma geliyor yine sinirleniyorum bir tık.
Hı.
Demek ki ta o zamandan beri bu adamın Rümeysa'ya karşı hissi varmış.
Sen ona bakarsan ben bölümleri izledim Öykü Hanım.
Bunu düşünüyorum.
Diyor ki bölümlerde Mert'le Buse oturuyor.
Ya da hava almaya beraber çıkıyorlar.
Erkekler evinde. Diyor ki Ozan'ın düğününe sünnet gibi dedi. Oradan aslında bağdaştırmam lazım dedi mesela. Kendisi bana bunu söyleyen, Sevgililer Günü teklifinde Kırmızı Oda'da bunu söyleyen kendisi orada bağdaştırdım diyor. Benim söylediğimi iddia ederek mesela.
Bunu sen kendin bana söyledin.
Hani anladınız mı? Sürekli bir şeyleri inandırmak için.
Ben de orada bak yine nasıl safım diye diyorum ki niye öyle söylüyorsun?
Mert'le Buse'yle konuşmalarını izliyorum.
Mutlu olmuşlardır.
O kadar yalan konuşuyor ki, o kadar olmayan şeyleri olduğu gibi anlatıyor ki Mert'le Buse'ye.
Niye öyle söylüyorsun?
Ya Mert de mesela diyor ki orada, ya Dilara diyor e, bir çiçek alsan, bir pastada, bir tane kafede bir çiçek alsan, mum koysan mutlu olur diyor.
Bak işte ben o videoyu da gördüm. O kadar duygulandım ki.
Mutlu olur diyor. O havalara uçar o kız diyor.
Dedim ki bak ne alaka Mert?
E, o zaman ben o kadar masraf yaptım.
Hani ne alaka?
Kırmızı sevgililer günü teklifi ettim.
Çocuk beni kaç...
Orada niye o zaman bu basit bir hediye, bu nasıl basit bir hediye dedin mesela? Hani bu,
Ben bu ben bu
Basitti
ben burada Mert'e sor.
konuşmayı canlı yayında da izledim.
çünkü.
Güzel ezber yapmışsın bu arada Oğuzhan.
Güzel ezber yapma, yaptığımdan değil.
Abinin söylediklerini söylemişsin.
Hayır, güzel ezber benim aklıma geldi sadece.
Aynısını ezberlemişsin.
Abim onu söyleyince benim aklıma geldi.
Yani dostum bak yanlış anlama.
Şimdi de söylemek istedim.
Yani ne iş yaşıyorsanız yaşayın. Yani eski ilişkiniz de beni ilgilendirmiyor. Yani sizden tek ricam Buse Mert kelimesini ne abin ne de sen ağzına alma.
Teşekkür ediyoruz Berk. Bu anlamda geldiğin, ziyaret ettiğin için.
Rica ederim. Teşekkür ederim Öykü Hanım.
Ee, duyduklarını bizlerle paylaştığın için. Seyirciye bırakalım. Onlar nasıl değerlendiriyorlar bilmiyorum.
Tüh be Gizem.
Ben gidiyorum.
Gizem ağlıyor ya.
Gizemciğim uğurlamak istersen, hani dur ben bir gideyim sonra bir iki dakikan olabilir. Kısmetse Olur Aşkın Gücü ee, ve Epoder de l'Amor uygulamalarımız, oylamalarınız için productionhouse nokta com nokta tr başvuru adresimiz, Kısmetse Olur Aşkın Gücü Official, Instagram, Facebook ve YouTube adreslerimiz, buralardan bize ulaşabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın buluşuncaya dek şimdi hoşçakalın.